Audio Jungle. Audio Jungle.
Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Altın tarafından başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere dün gram altın tarafında özellikle altın ons kaynaklı yükselişlerin başladığına hep birlikte şahit olduk ve özellikle A B D enflasyon verisinin ılımlı gelmesiyle birlikte yeniden enflasyon ortamının oluşmasına zemin olarak, yani bunu da nereden çıkarıyoruz? Piyasa nasıl anlıyor? Yani F E D faiz artışlarını bence artık yeniden gözden geçirmek durumunda kalacak. Bu noktada enflasyon düşmeye devam ediyor. F E D artık arkadaşlar bu noktada tekrar faiz artışlarına gitse bile yirmi beş baz puan faiz artışını zaten piyasa fiyatlamış durumdaydı. Yani bir yirmi beş daha yapabilir. Zaten söylediği belli. Artık sıkıştı çünkü iflas eden şirketler, bankalar vesaire derken A B D tarafında gerçekten bu faiz artış rotası ciddi sıkıntılı süreçleri başlattı ve ülke geneline de yayılmış durumda olduğunu düşünüyoruz. Bu noktada ise özellikle F E D artık yeniden faizleri düşüreceği noktalara, yeniden bir şekilde resesyonun içerisinden geçerken ülke tekrar şirketler batmasın diye tekrar ekonomik para akışını sağlamak adına para basacağı dönemlere yaklaştığımızı, yani şu an para yakılıyor ya, para yakılmanın sonlanacağı, tekrar bol, parasal bolluğa gidileceği dönemlere yakın olduğumuzu düşünebiliriz. Bu da önümüz için tabii ki altın ons fiyatlarında fiyatlanıyor diye söyleyebiliriz sevgili dostlarım. Bu noktada yukarı yönlü giden bir hareket alanı ufak çaplı olsa da burada başladı diyebiliriz. Aşağı dip bölgeden aldığımızda yukarı yönlü giden bir trend alanı içerisinde görebiliriz arkadaşlar. Bu noktada trend alanından biraz uzaklaşmış görünüyor. Bu noktada bu bölgeye kadar yatay seyir normaldir. Bu noktada da özellikle bizim takip ettiğimiz alan, yine söylüyorum, Cuma kapanışlar sonrası arkadaşlar önümüzdeki hafta yukarı yönlü hareket devam ederse yükseliş devam eder ama bu trend bölgesi bozulursa tekrar aşağı destek alanlarına inmesini seyredebiliriz. Önümüzdeki hafta için tekrar geri çekilmeler bu noktada silkeleme hareketleri olabilir diye düşündüğümü sizlere hatırlatmak istiyorum. Yani aslında uzun zamandan beri size şunu söylüyorum. Arkadaşlar bakın, gram T L tarafında yatırım yapan kardeşlerimiz bir şekilde düşüşleri fırsata çevirmeli ve düşüşleri alım fırsatına çevirmeli diye konuşuyoruz. Yine aynı noktadayız. Yine aynı bölgedeyiz. bin altı yüz elli bölgesine çok yaklaştık artık. Ekranda rakam olarak bin yedi yüz bölgesi bizim hedef alanımız, ilk alanımız. Bu noktaya artık çok yakınız. Bu trend alanı bozulmadığı sürece de bin yedi yüz bölgesine çok rahatlıkla gidebileceğimizi, sonrasında da yukarı yönlü atakların bin sekiz yüz bölgesine kadar bizi taşıyabileceği noktasında artık tüm takipçilerimle birlikte hemfikir olduğumuzu bir kez daha söylemek istiyorum. Burada tabii hareketler artık ons bazlı destekli yükselmesi biraz daha dünya çapında önemli. Şimdi baktığımızda özellikle haberlere, Bloomberg'de de okuduğunuzda gram altının üzerine artık çok güzel haberler yapılmaya başlandı. Yıllık getirisi yüzde yetmişe dayandı vesaire. Şimdi bir de yeni süreç başlayacak. Bu noktada altın ons da değerlenmeye başlamasıyla birlikte de tabii ki bu süreç bizler için daha güzel getiriler elde edebilir. Altın öldü bitti, altının bir faydası yok diyor birçok kişi. Uzun zamandan beri bunu söylüyor. Ama biz özellikle bu yıl için baktığımızda gerçekten gram altının nasıl değerini koruduğunu hep birlikte şahit oluyoruz ve görmeye de devam ediyoruz sevgili dostlar. Diğer taraftan baktığımızda dolar endeksi bizler için önemli. Aşağı yönlü kırılımlar gelmeye devam ediyor. Bu nokta cidden arkadaşlar artık bizim destek bölgesi dediğimiz alanında altına gevşemeleri çok rahat bir şekilde bugün piyasalarda gördük. Dolar endeksinde de aşağı bölgede arkadaşlar yeni bir alan olan yüz dolar seviyesi. Bu bölgenin de kırılmasıyla birlikte artık önünde uzun süre bir destek bulabileceği alan olduğunu da şu bölgede görebiliriz arkadaşlar. Yani birer seviye ama orta noktada da doksan yedi seviyesine kadar gördüğünüz gibi daha önceki ara destek, ya bu çizdiğim bölgeler de zaten ara bir destek arkadaşlar. Ana destek kırıldıktan sonra aşağı yönlü destek bölgelerine çekildiğine hep birlikte şahit oluyoruz. Yani buradaki endeks bazında doların değer kaybetmesi elbette ki altın onsa yaramaya devam edecektir diye düşünürüz. Bu yorumu çıkarırız. Tabii ki piyasada da arkadaşlar net doğrular yoktur. Bunu unutmayalım. Nasıl net doğrular yoktur? Yani kitapta yazdığı gibi her zaman gerçekleşmeyebilir. Bakın burada bayrak flama formasyonu dedik. Bayrak flama dedik. Tekrar bir yükseliş bekliyoruz. Ama bu bölge bakın bizim çizmiş olduğumuz üçgen bu bölgede yukarı yönlü kırılsa da sert bir hareket gelmedi. Çünkü bir şekilde kura müdahale devam ettiğini buradan anlayabiliyoruz. Yani yataya bağlarsa da arkadaşlar yirmi Temmuz tarihine kadar da bu hareketlilikleri sürdürmeleri sıkıntılı süreçleri başlatabilir. Biz aşağıda destek bölgelerimizi çizdik. Bu noktada oynaklıklar olsa da önümüzdeki Merkez Bankası Para Politikası toplantısı da birçok konunun belirleyicisi olacaktır. Merkez Bankası Para Politikası toplantısından beş yüz baz puan ve üzeri gelecek artışlar dolar tarafında özellikle yükseliş noktasında mı yoksa düşüş noktasında mı bunun karar verilen ana unsuru bu bölge olacaktır. Yani beş yüz baz puan üzerindeki faiz artışları kurdaki yatay hareketliliği ve gevşemeleri beraberinde getirirken bu bölgelerde denge hareketini devam ettirmek istediklerini anlarız. Ama beş yüz baz puana bir artış yapılmazsa, yani bu bölgede bir izin konusu olmadıysa, yani iki yüz üç yüz puan bir faiz artışı gelirse maalesef kur yukarı yönlü hareketlerini ve ataklarını devam ettirebilir diye düşündüğümü bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu noktada sakin olacağız. Sakin olanlar bir şekilde kazanmaya yakın tarafta olurlar. Şimdi takip ettiğimiz bir diğer unsur ise gümüş. Gümüş tarafında da yukarı yönlü bir hareket geldi ve bu yukarı yönlü hareketle beraber özellikle dediğimiz destek bölgesinden yukarıya yüzde yediyi bulan bir kazanç getirmiş arkadaşlar. Tarihlere baktığımızda on iki Temmuz, yani bir gün içerisinde gelen bu yükseliş hareketine hep birlikte şahit olduk. Bu getiri de az bir getiri değil ama gümüş tarafında gümüşün yine önünün açık olabileceği süreçlerden geçtiğimizi de kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Gümüş tarafında da kısa zamanda ufak bir trend yakalamış durumda. Bu da çok sert bir yükseliş arkadaşlar. Bu çok sert yükselişin elbette ki denge noktaları olacaktır diye düşünebiliriz. Bu noktada bizler için takip etmemiz gereken en önemli unsur ise bu bölgede bu trend çizgisi. Kısa zamanda bizim referans alacağımız bölge burası. İlerleyen süreçlerde elbette ki yeni hareketleri, yeni bölgeleri konuşmaya devam edebiliriz. Burada bizim yirmi beş dolar seviyesi direnç hattı olarak çalışması muhtemeldir arkadaşlar. Buradaki bölgeyi biraz daha şöyle sizler için kalınlaştıralım ve bu çizgi bölgesine kadar yükselmesini, sonrasında bir yatay hareketliliğin olmasını da görebiliriz. Bu bölgede de yine baktığımızda tarih önümüzdeki haftayı işaret ettiğini unutmayalım. Önümüzdeki hafta gümüş için yine belirleyici unsurlar arasında olabilir diye düşünürüz. Önümüzdeki hafta özellikle şunu unutmayalım arkadaşlar. yirmi Temmuz tarihini içerisinde barındırıyor. yirmi Temmuz bizler için neden önemli? Bir kez daha hatırlatıyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası toplantısı. Gümüş tarafında arkadaşlar yükseliş hareketleri devam ediyor. Gümüş tarafında yukarı yönlü giden hareket alanı içerisinde trend çizgisini takip etmeye devam edeceğiz ve yukarıdaki daha önce çizmiş olduğum trend alanına mutlaka bir gün kavuşacaktır. Bu bölgelerde arkadaşlar yirmi üç yirmi dört bölgelerinden geçtiğini unutmayalım. Ama şunu da hatırlatmak isterim. Bu geçen süreçte enflasyondu, F E D faiz artışlarıydı, haber akışlarıydı. Bunlar bizler için önemli. Yani hepsini takip edeceğiz. Ezbere üç günde beş günde yatırım yapan iki üç günlük kişiler, bireyler biz kesinlikle değiliz. Dedelus ailesinin tüm bireyleri bu noktada hemfikirdir. Borsa İstanbul tarafında da trendlerimiz arkadaşlar, yükselen trendlerimiz bozuldu. Kanalın üst bölgesine giden hareketlilikten bu bölgede bugün biraz geri çekilmeler mevcut. altı bin üç yüz altmış beş endeks seviyesi koruyor. Veya burada arkadaşlar altı bin iki yüzlerden ortalama kanalımızın orta desteğe geçiyor. Aşağıda da beş bin dokuz yüzlü bölgelerden beş bin sekiz yüz altı bin yüz bölgesinden de kanalın alt desteğe geçtiğini görebiliyoruz. Burada kanaldan, yani arkadaşlar burada kırılım gelseydi daha sert bir geri çekilme olurdu. Ama bu bölgeden geldikçe daha da yavaş geri çekilmelerin olabileceğini, yani bu ihtimalleri konuşuruz, bu ihtimalleri düşünürüz. Önümüzdeki süreçte de bize fikir olarak yine Merkez Bankası para politikası toplantısından gelecek kararlardır. Çünkü dolardaki coşku döviz kaynaklı. Dolar tarafında yılbaşından beri karlara baktığımızda son dönemde kurdaki, altındaki yükseliş olan yüzde otuz kırkı bulan bu yükseliş hareketlerinden kaynaklı bir yükseliş. Yani dolar yükseliyor, enflasyon olacak. Enflasyon bir şekilde fiyatlanmaya çalışılıyor borsada. Bu yükselişlerde insanlar şu algıya kapıldılar. Yani altın dolar alacağıma borsa alsaydım şu kadar kazanmıştım. Ama arkadaşlar borsada yılbaşından beri faiz kararı yeni yönetime kadar hareketleri getirirler belli. Ortalama yüzde üç beş diyebiliriz. Ama son günlerde dövizin artışıyla birlikte arkasından gitti tabii ki. Diğer taraftan şu da olabilir. Yani Mehmet Şimşek geldi, yurt dışında iyi. Hafize Erkan geldi, yurt dışında iyi. Dışarıdan para bulunacak, dışarıdan para bulunacak diye bu da fiyatlanmış olabilir. Ama şunu da unutmayalım arkadaşlar. Bir şekilde bu beklentiler, haberler bir şekilde alınıyor. Ama gerçekleşmediği sürece de sert satışların gelmesi, kar realizelerinin olması da mümkündür. Burada önemli olan güzel bir şekilde yolumuza devam etmek. Hiç bilmiyorsak fonlarla bir şekilde fonları araştırıp en azından sizin yerinize piyasayı takip ediyorlar, sizin yerinize yatırım yapıyorlar ve içerisinde hisse senetlerinden oluşan portföylerde de bir miktar deneyebilirsiniz diye düşündüğümü, şahsi fikrimi yatırım tavsiyesi olmadan paylaşmak isterim sevgili dostlarım. Genel hatlarıyla piyasa beklentilerimiz bu yönde. Yönler yukarı ama önümüzdeki hafta biraz dikkatli olacağız. Videoları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.